üç yüz altmış ekranlarından yeni nesil yayıncılığın adresinden Maksat Yarışmak Olsun programından parçalı bulutlu bir İstanbul gününden herkese merhabalar. Ben Bahar Özmen, ekip arkadaşlarım Mithat abi ve Portakal'la birlikte bugün Kadıköy'e geldik. Böyle Boğa'dan Bahariye'ye doğru yarışmaya başlayacağız sevgili seyirciler. Hazırsanız buyursunlar, Maksat Yarışmak Olsun başlıyor. Yanımda enerjisi çok yüksek bir beyefendi var, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Merhabalar, hoş bulduk.
Spordan mı geldik?
<laughs> Bisikletle geziyorum.
En iyisini yapıyorsunuz. Ne güzel bir gülüşünüz var.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun, çok teşekkür ederim.
He diye aradan böyle <laughs> tam bir böyle şey, eskiden e, çizgi filmleri izlerken böyle karakterlerin gülüşleri e, farklı olurdu, enerjik olurdu, neşeli olurdu ya.
<laughs> Öyle mi? A, ne güzel. Ne güzel. Neşe kattıysam programa keyifli oldu.
Vallahi öylesiniz efendim, enerjiniz yeter.
Sağ olun.
Bisikletinizin de görüyorum böyle, şu an izleyicilerim göremiyor ama lastikleri epey kalın.
Evet, evet, evet. Biraz elektrikli bir bisiklet aslında, eee, keyifli.
Ee, ne oluyor öyle kalın lastikli olunca?
Hem geziyoruz falan böyle hem bisiklet gibi hem motor gibi.
Süper. İyi yapıyorsunuz efendim, iyi yapıyorsunuz.
Keyif alıyoruz yani. Evet.
Günler nasıl geçiyor bisiklete binmenin dışında?
Günler iyi geçiyor. Eee, reklamcıyım ben.
Süper.
Eee, piyasayı biliyorsunuz zaten ama evet, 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 evet.
Reklamlar olmasa bizler yayın yapamayız.
<chuckles> Aynen öyle.
<laughs> Peki ne güzel efendim. Bugün yollarımız kesişti.
Sizler de iyisiniz. Herkes on numara görünüyor burada.
İyiyiz, dikkat ediyoruz.
Ekip de harika.
Pandemi kurallarına göre yarışmamıza bizler de devam ediyoruz.
Eyvallah. Eyvallah. Evet.
Sorularım olacak size ama öncesinde isminizi öğrenebilir miyim?
Tamam. Yusuf benim adım.
Yusuf Bey'e ilk sorum geliyor.
Evet.
Birini kandırmak için birçok sebep ileri sürerek dil dökenlerin kaç dereden su getirdiği söylenir?
Kırk dereden. Ha pardon, bir daha söylersin.
Değil, kırk değil. Kaç dereden su getiririz birini?
Bin dereden.
Bin dereden getiririz suyu. Geliyor alkışlar kocaman.
<chuckles> Evet.
İlk soruyu geride bırakıyoruz. Böyle bin dereden su getirdiğiniz oluyor mu ikna etmek için birilerine?
Evet. Yani hangimizin olmuyor ki?
Değil mi? Özellikle işinizle ilgili sizin.
Evet. Evet.
İş alanında.
Neyini? İşi evet. Reklamcılık ve ya her sektörde var bu.
Evet ama hani reklamda böyle bir şey komple baştan yaratıyorsunuz ve aslında o yarattığınız şeyi müşteriye satıyorsunuz.
Ee,
Do- doğru anlatıyorum değil mi?
evet, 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 evet.
İzah ediyorum. O yüzden
Ama artık bunu iş sektöründe değil ki normal, e, vatandaşlarımıza da bu yetenek bence bu ülkede gelişmiş diye.
kesinlikle öyle, katılıyorum.
<chuckles> Yani kırk dereden, o yüzden bir sıkıntı yok yani herkes için.
<laughs>
Zannedersem öyle diye tahmin ediyorum.
Peki efendim, buralarda mı oturuyorsunuz?
Evet, bu tarafta oturuyorum. Şaşkın Bakkal'da.
Şahane, Kadıköy. Şaşkın Bakkal. Peki Şaşkın Bakkal'dan buraya kadar bisiklete geldiniz.
Şaşkın Bakkal'da. Evet, evet.
Harikulade vallahi.
Evet, çok rahat.
Çok güzel.
Hangi takımlısınız diye de sorayım o zaman.
<laughs> Fenerbahçeliyim tabii ki.
Fenerbahçeliyim tabii ki diyor beyefendi.
Öyle. <laughs>
Nasıl buluyorsunuz bu sezon Fenerbahçe'yi?
Fenerbahçe iyi buluyoruz. İnşallah bu sene eee, iyi gidiyor her şey.
Hı hı.
Başkanımızdan da memnunuz.
Hı hı.
Eee, Fenerbahçe bizim için inşallah.
Şampiyon olur mu bu sezon? İnşallah. Kim hak ediyorsa o kazansın diyelim.
İnşallah diyelim. O kazansın. Peki.
Efendim ikinci sorum da şudur. Marmara bölgesinde özellikle Trakya'da düğünlerde oynanan halk oyunu hangisidir? Bir şey havası deriz. Ne havasıdır o?
Roman havası.
Değil.
Trakya'da.
Evet.
Ha pardon.
Daha çok o tarafta bu hava oynanır. Bir şey havası.
Ee, oo, dur. Biliyorum, biliyorum.
Kastamonu'nun K'siyle başlıyor. Alışveriş yaptığımız bir yer aynı zamanda.
Alışveriş yaptığımız bir yer.
Evet yani gireriz oradan alırız da bir şeyler normalde. Onun adı bir şey havası. İşte bir kilo bir şey alayım, bir kilo bir şey daha alayım. Bir de tavuk alayım.
Kaşık havası falan değil herhalde.
Kaşık havası değil.
Değil.
Bir kilo falan diyorum, yarım kilo da ondan alayım.
Allah Allah.
İki kere çektirelim ama hanım yağsız istedi falan denir.
Kasap havası.
Kasap havası geliyor, alkışlar. İkinci soruyu da geride bırakıyoruz.
Vay, doğru, kasap havası.
Geç olsun güç olmasın.
<laughs>
Bir anda benim de aklıma kasap havası ile ilgili melodi gelmedi. Nasıldı melodisi?
Kasap havası şey, evet.
Ha ne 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 diye biz buradan başlarmışız.
<laughs>
Ne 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 ne.
Evet. Evet, devam edelim.
<laughs> Evet.
<laughs>
Peki efendim, oyun, oyun oynar mısınız böyle günlerde, düğünlerde vesaire sever misiniz?
Yok, çok öyle bir şeyim yok ya. Ee, alış ama halaya katılabilirim.
Halay ya, biz seviyoruz halay çekmeyi memleketçe.
Evet, halaya katılabilirim yani. <laughs>
Efendim son sorum da bir filmden geliyor. Filmin karakterleriyle alakalı.
Hmm.
Luke Skywalker, Yoda ve Darth Vader hangi filmin karakterleridir?
Vay, bu zor bir soru. Ee, hemen şöyle söyleyeyim.
Luke Skywalker, Yoda ve Darth Vader.
Zor, fiyat kalabalık.
İngilizce ya çok meşhur bir film serisiydi bu.
Gök değil.
Ee, bir şey Wars diye geçiyor yabancısı.
Tanrı.
Ne Wars'tu?
Star Wars.
Ne?
Star Wars.
Star Wars doğru cevap sevgili seyirciler.
Evet. Evet.
Geliyor alkışlar.
Evet.
Üçte üç yapıyor beyefendi. Market çekim sizin oldu.
Çok teşekkür ederim.
Çam sakızı çoban armağanı.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Nasıl geçti yarışma?
Harika, süper.
İyi ki varsınız.
Arkadaşlar da süper. Herkes çok güzel.
Gününüz güzel geçsin diyoruz.
Sizin de sizin de çok teşekkür ederim.
Uğurluyoruz sizi. Hoşça kalın.
Kolay gelsin.
Hanımefendiyle yarışmaya devam ediyorum. Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkürler. İsim nedir?
Belgin Vardar.
Belgin Hanımcığım, bugün niçin Kadıköy'desiniz?
Oğlumla gezmeye geldik, dolaşmaya.
Anne oğul günü.
Evet.
Peki gününüz güzel geçsin diyelim efendim.
Teşekkür ederim.
Beyefendi sanıyorum oğlunuz.
Evet oğlum.
Peki benziyor da size. Şöyle bir şu göz hizasından en azından görebiliyorum ama.
İlk defa siz benzettiniz.
Gerçekten mi? Tabii bu maskeler geri kalan kısmı göremiyoruz sevgili seyirciler.
Aynen. Genelde babaya benzetirler.
Peki olsun efendim.
<laughs>
Ne güzel güzel bir gün olsun.
Ama ben sizin fanatiğinizim.
Yollarımıza. Ay çok teşekkür ederim. Çok naziksiniz.
Devamlı seyrediyorum, denk gelmeye çalışıyorum. Hayret bugün geldi.
Süper. Evde biliyor musunuz sorularımı?
Tabii heyecandan bilemediğimiz oluyor hızlı bir şekilde ama burada daha çok heyecanlanacağım herhalde.
Hı hı. Olsun, ben yanınızdayım. Normal, kameralara her gün alışık değilsiniz. İlk sorum geliyor.
Tabii ki. Tamam.
Dönme hızı dakikada kırk beş devir olan plaklar hangi isimle anılırlar?
Long play.
Yok. Bir şeylik deriz ya mesela.
kırk beşlik.
kırk beşlik doğru cevap geliyor, alkışlar. İlk soruyu geride bırakıyoruz. Ee, sever misiniz o plaklardan gelen çıtır çıtır sesi?
Plaklar e, annemin evinde hala duruyor.
Vallahi plaklar, pick-up'lar.
Long play, kırk beşlikler.
Evet, long play'ler, short play'ler o zamanında geçen.
Aynı her şey annem, annemin evinde duruyor.
Ne güzel, şahane vallahi, çok da güzel bir e, şeye sahipsiniz o zaman, annenizin evinden koleksiyonunuz da vardır.
Evet, koleksiyona sahibiz. Ama oğluma vereceğim.
Peki beyefendi seviyor mu? O da çok şanslı o halde, seviyorum diyor. Vallahi süpersiniz.
Çok seviyor.
Ne güzel onları bakımlı bir şekilde bugüne kadar getirebilmek önemli, kıymetli.
Aynen.
Nerelisiniz?
Ee, aslında Çankırılıyız ama İstanbulluyuz.
Hı hı. Kaç yıldır İstanbul'dasınız?
Çok.
Çok yıl oldu. Gidiyor musunuz Çankırı'ya?
Yok, hiç kimsemiz yok.
Peki Çankırı'ya bizler selamlarımızı iletelim o zaman buradan sevgili seyirciler.
Selamlar.
İkinci sorum şu. Burdur, Hatay ve Kahramanmaraş hangi bölgemizdedir? Burdur, Hatay, Kahramanmaraş. Bölgeyi bir düşünelim.
Heyecanlandım.
Hiç heyecanlanmaya gerek yok.
İç Anadolu.
Değil efendim. Aşağıda.
Doğu Karadeniz.
Yok, Karadeniz yukarıda. Bir şeyi hatırlamaya çalışalım.
Batı Karadeniz.
Hayır hayır, Karadeniz'de değil. Karadeniz'de işte e, Rize, Ordu, Trabzon.
Ay çok heyecanlandım.
Tamam, Karadeniz yukarıda. Ben diyorum ki size aşağı gidelim biz. Aşağıda ne var? Bölge olarak.
Ege.
Değil.
Akdeniz.
Akdeniz doğru cevap sevgili seyirciler. Geliyor alkışlar kocaman.
Vallahi heyecandan.
Olsun efendim. Heyecan böyle bir şey, inanırım. O yüzden hiç sıkıntı yok.
Çok teşekkür ederim.
Bir an Karadeniz'e gidince ben hayır yukarısı değil.
<laughs> Ben saçmaladım.
<laughs> Hayır estağfurullah, ben böyle yukarısı değil, orası değil, aşağı iniyoruz, aşağı iniyoruz. İndik aşağı, doğru cevabı verdik. Son sorum şu. Cenaze marşını bilir misiniz? Çok klasiktir. Dıt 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 dıt.
Evet.
Cenaze Marşı adıyla bilinen ünlü eserin sahibi olan besteci kimdir?
Mozart.
Değil. C harfiyle yazılıyor. C harfiyle yazılıyor.
C.
Baş harfi C ile başlıyor.
Baş harfi C.
İkinci harf de Hatay'ın E'si. Yanlış kopya vermeyelim lütfen. Hanımefendinin aklını durduk yere karıştırmayalım.
Hep ipucu veriyorsunuz. Bana da birazcık verin.
Ee, tamam, iki harfi vermiştim. Ee, C ile başlıyor.
C ile başlıyor.
Hatay'ın E'si ile devam ediyor. Üçüncü harfi de O. Ço. Ço. Ne olabilir? Etrafta da bir sessizlik oldu.
Şopat.
Ne?
Çopat. Şop.
Çok yakınlardayız. Çop.
Ço.
Çop bir şey. Çop.
Çopi.
Çopin doğru cevap efendim. Geliyor alkışlar. Biraz beyefendinin de oğlunuzun da kamera arkasından katkısı oldu.
Annesine yardım etti.
Evet vallahi evlatların analarına, anaların evlatlarına yüreği dayanmıyor, el vermiyor. Maksat yarışmaktı nihayetinde kazandınız.
Çok teşekkür ederim. Sizi tanımak çok güzeldi.
Nasıl geçti?
Çok zevkli geçti. Bir daha görürsem gene katılacağım.
İyi ki yaşasın. Buyurun bekleriz her zaman. Ne diyorsunuz bizim için? Bak.
Maksat yarışmak olsun.
Hoşçakalın, sevgiler olsun. Yağmur eşliğinde yarışmaya devam ediyorum. İyiden iyi hava bozdu. Bilmiyorum ne kadar devam edebiliriz yağmur altında ama hoş geldin.
Hoş buldum.
Nasılsın?
Teşekkür ederim siz.
Ben de iyiyim. Teşekkürler. Geçmiş olsun. Gözünde bir kızarıklık var. Ciddi bir şey olmamıştır umarım.
Yok, ciddi bir şey yok.
Peki, isim nedir?
Arda Cemal.
Arda Cemal bizimle sevgili seyirciler. Bir süredir de kamera arkasında yarışmak için bekliyordu. Hazırsan ilk sorum geliyor Arda Cemal.
Tabii.
Atasözüne göre umduğunu değil bulduğunu yiyen kişi kimdir? Kopya yok lütfen. Bir müsaade edelim.
Bir daha sorabilir misiniz ya?
Atasözüne göre umduğunu değil bulduğunu yiyen kişi. Mesela derler ki bir yere gittin, bir şey umduğunu değil bulduğunu yer deriz.
İş, o
Mesela ailenle birlikte bir akrabanıza neye gitmiş olursunuz?
misafirliğe, yemeğe.
Misafir umduğunu değil bulduğunu yerdi.
Ha,
Sorunun cevabı geliyor alkışlar. İlk soruyu geride bırakıyoruz. Artık hiç unutmazsın bence bunu. Bu cümleyi duymamış mıydın daha önce?
yok unutmam. Duymuştum, çok duymuştum da işte gelmedi aklıma.
Aklımıza gelmedi bir anda. Olsun. İkinci sorum da şu. İçine çeşitli şeyler konulan, tahtadan yapılmış kapaklı ev eşyasının adı nedir? Hatta böyle çok geçmiş yıllarda o kapaklı ev eşyasının içinde çeyizler götürülürmüş. Böyle işli mişli olurmuş.
Ee, hatırlıyorum ben ya.
İşli dediğim böyle oyarlarmış onu güzel, işte desenler verirlermiş.
İşte onunla bir şeyler gidermiş böyle evlenilirken genelde çeyiz, ama onun bir adı var.
Çeyizli kişi de
Çeyiz onun içine konur. Muş genelde. Kopya yok. Beşten geri sayıyorum. Beş.
sandık sandık sandık
Kopya yok. Dört. Efendim? Sandık doğru cevap geliyor. Alkışlar nihayet. Peki efendim. Beyefendi burada soğuk terler döküyor kamera arkasından arkadaşlar. Geliyor beş parmak diyorlar az kaldı diye. Teşbih hata almaz. Onlar için eğlencesindeler tabii ki, şiddete karşıyız hepimiz. Son soruyu hadi bir çırpıda bilelim artık. Nasıl gidiyor şimdilik yarışma?
bilirim ya.
Ben her soruda gittim gidecek diyorum yani.
Tam ucunda şu an.
Gitti gidiyor, gitti gidiyor diye burada. Son sorum şu. Gemilere yol gösteren ışık kulesine ne ad verilir? Kopya yok. Ne olabilir? Gemilere ne yol gösterir?
Den, den, deniz feneri.
Fener doğru cevap sevgili seyirciler. Mithat abi dayanamadı. Oh be diyor, derin bir nefes aldı kendi kazanmışçasına. Nasıl geçti yarışma?
İyi. Tam ilk iki soruda zorlandım da.
Son soruda da bir düşündük.
Aynen.
Arda da hiç böyle karda yürüyüp izini belli etmeyenlerden biraz sıfır tepki. Bir duruyor duruyor. Eyvah diyorum gitti yarışma. Cevap geliyor. Gitti yarışma diyorum yine cevap geliyor. Tebrik ediyorum. Öyle ya da böyle üçte üç yaptın.
Teşekkür ederim.
Kendine çok iyi bak.
Çok teşekkür ederim.
Sağlıkla kal. Hoşça kal.
Siz
Kimileri kazandı, kimileri kaybetti. Maksat her zaman olduğu gibi bugün de yarışmakta. Tekrar görüşünceye dek sağlıkla kalın.